Gelin de mutsuz, bugün ağlaman lazım hayatım. Sabaha kadar ağla.
Biraz.
Şu kapıdan şimdi seni aldılar mı oynamaya başlarsın, olur mu?
Tamam.
<laughs> Neler hissediyorsunuz?
E, çok mutluyum. Dünya evine girmek, e, mutlu bir hayat kurmak çok güzel.
Kız, kız özledin mi evlenmeyi?
E, yok.
Düğün yapalım mı sana? <laughs> Yapalım mı, ne dersin?
<laughs> Yapalım, yapalım.
Yapalım değil mi? Ben evlenmeden sen nereye gidiyorsun? Dur önce ben bir evleneyim yahu.
Gençler evlensin. Herkese mutluluklar diliyorum.
Canım bir tane. Siz kimsiniz?
Ben gelinin arkadaşıyım.
Ay sen görümcü olman lazım hayatım.
Ben çok mutluyum, sıra bize geliyor. Belki buluruz düğünde. <laughs>
<laughs> Bekar mısın?
Bekarız tabii arkadaşları, biz bekarız. Belki gelinin arkadaşlarından, damadın arkadaşlarından.
Pekala. Pekala siz.
Ben de gelinin arkadaşıyım.
Ay bu akşam arkadaş da olmuş burası vallahi. Hiç kuzeni muzeni yok muydu bu gelin?
Evet. Yok.
Çok severler.
Hepimiz arkadaş.
Ay.
Çok severiz gelinimizi.